Merhaba sevgili arkadaşlar. İsim analizlerinde takipçilerimizin isteklerine öncelik vermekteyiz. Merak ettiğiniz kişileri kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Aradığınız isimler henüz yapılmamışsa yorumlar kısmına istediğiniz isimleri ve görüşlerinizi yazmanızı sizlerden rica ediyoruz. Kişilerin tüm özellikleri, uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, soyadı, doğum tarihi bilgilerini mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Videolarımız kendinizi ve çevrenizdeki kişileri daha iyi tanımanız için bizim sizlere hediyemizdir. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevgili Ebru, Farsça kökenli olan isminiz kaş, bulut renginde bulut gibi kağıt üzerine kendine has usulle yapılan mermer damarları gibi dalgalı şekilli süsleme anlamına gelmektedir. Sıcak kalplisiniz, sevgiden beslenen fedakar bir kişiliğiniz bulunuyor. Enerjiniz çabuk tükendiği için çok atak sayılmazsınız. Ama özgürlüğünüze aşırı derecede düşkünsünüz. Bu yüzden kimi zaman asi tavırlar sergileyebilirsiniz. İsminizin baş harfi Merkür ve İkizler Burcu etkisinde olduğu için iletişim ve zeka en belirgin özelliğinizi oluşturuyor. Hayal gücünüz o kadar kuvvetli ki bazen gerçekle düşü birbirine karıştırırsınız. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. Zorlayıcı bir kişiliğe sahipsiniz. Fırsatlara hemen atlayıp aceleci tavırlarınız yüzünden yanlış yapabilirsiniz. Bu konuda daha temkinli olmanız gerekiyor. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Ön sezileriniz kuvvetlidir. En olumsuz olaylarda dahi umutlarınızı yitirmezsiniz. Tereddütlüsünüz ve karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Durgun görünümlü, işlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. İsminiz size engeller ne olursa olsun güvenli, hırslı bir şekilde başarı ve finans birikim arzusu peşinden gitme eğilimi veriyor. Düşünceleriniz müzik, sanat, drama veya felsefe yerine iş ve para kazanma yolları etrafında odaklanıyor. Yeni fikirlere, yeni atılımlara başlarsınız ancak finansal olarak çabalarınızın karşılığını nadiren alırsınız.
İsteklerinizi tam olarak gerçekleştiremediğinizde hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Son derece bağımsız ve kendi kendine yeten bir kişiliksiniz. Kimseden emir veya tavsiye almaktan hoşlanmıyorsunuz. Doğrudan konu hakkında konuşmaya inanıyorsunuz. Bu yüzden samimi ve ani birisiniz. Bu nedenle birçok arkadaşınızı kaybedebilirsiniz. Yakın ilişkilerinizde etrafınızdakiler iyilik, merhamet veya şefkat eylemlerini gözlemleyerek karşılık verme eğiliminde olmadığınızdan şikayet edebilirler. Güçlü bir ebeveyn olabilir ve çocuklarınızı disiplinli bir şekilde yetiştirebilirsiniz. Ancak onlara yaklaşmak ve şefkat göstermekte zorluk çekebilirsiniz. Neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Etrafınızdaki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk verebilirsiniz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli, üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü, iddialı ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz.